Hepinize merhaba arkadaşlar. Knight Kolik e, videosuyla daha yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Vega'yı bırakmıştım ve Gordion'a geçmiştim. Bu sefer de Gordion'u bırakıp tekrardan hani bir çarlarımı kontrol edeyim dedim. Acaba ne, ne var ne yok. Onun dışında bir piyasayı kontrol edeyim dedim. Arkadaşlar Vega'yı bırakırken ben bankada öyle şeyler unutmuşum ki hani başlasam mı diye düşünmedim değil. Aynı şekilde bir daha demin bir arkadaş beş M'den Totem Club Rap artı bir verdi. Ee, ya hani Geniyesinden tut Otolut'una, T P S C'sinden yine aynı şekilde birçok şey e, vardı içeride. Bir de premium pot vardı arkadaşlar. beş binlik olsa da güzel güzel para edebilirdi. Ama işte kullanmışım onu da bu potlar kalkmadan önce. Onun dışında yine aynı şekilde şu anda diğer çarlarımdan da şüpheleniyorum arkadaşlar. Daha doğrusu diğer çarlarım dediğimde şu söz konusu. Ares olsun, diğer sorular olsun, ben buralarda da çar kasmıştım. Hani daha önceki serilerde e, söylediğim kadarıyla şu taktiği uygulamıştım. Yeni serverlarda sermaye olması amacında. Tüm çarları, tüm serverlardaki çarları kasıp işte dört tane slot mu var? on tane desek kırk tane çar. kırk tane çarı ben elliye kasıp arkadaşlar arşiv görevlerini yapıp M S kasmıştım. Ee, bunlardan üç dört tane e, rol almıştım ve toplamda almıştım bu arada. Ve bana e, Vega'da oldukça güzel bir e, G B kastırmıştı. Bakalım e, biz bunları bir satalım bakalım. E, büyük ihtimal yine e, bunları satıp biraz da birikmişimiz var. seksen üç human çar almayı düşünebilirim. Bakalım e, ilerleyen zamanlarda daha bir şekillenir e, video konuları arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Bakalım hayırlısıyla neler yap- yapabileceğiz. Gör- görüşmek dileğiyle, iyi oyunlar.